Oğlum on dört yaşında, seksen üç kilo. Kahvaltı da dahil olmak üzere sadece patates kızartması ve makarna yiyor. Sebze vesaire yemiyor, ne yapmalıyım?
Kahvaltı dahil.
Ama işte yeme desen nereye kadar ya?
Yani e, şimdi
Çocuğa yeme demek çok zor.
Ama kızartmayı da çocuk yapmıyor ki.
bravo, evet.
Evet, evet.
Yani ben her zaman,
Ama ben bir ana olarak diyorum ki <laughs> evlat yerken yeme çocuğum demek kadar zor bir şey yok yani.
şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Obezitedeki en etkili çözüm aslında obezite tedavi etmek değil, obezite engellemek.
Evet.
Yani prevention dediğimiz grup.
Tabii bu nasıl başladı acaba?
Yani obez olmadan önce aslında çekirdek aileden başlayan beslenme alışkanlıklarının düzenlenmesi, tabii ki buna toplumsal beslenme alışkanlıklarında destek vererek yapmamız gerekiyor ama en büyük görev aslında aileye düşüyor.
Kesinlikle.
Yani biz bazı, evet hani dünyada büyük bir stres var, işte bir kapitalist düzen var vesaire.
Beslenme alışkanlığı.
Bazen kolaya kaçmak için çocukların önüne sadece hazır yemek ötesinde işte biliyorsunuz internet, sosyal medya, bunlar da çocukların hmm.
Hazır yemekler, evet.
e, daha çok stabil kalmasına, bu arada atıştırmasına sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Ama hastamız yani e, soran kişiye şunu söyleyeyim, e, mutlaka bir çocuk endokrinoloğuna öncelikle görünsün. Çünkü on dört yaşında, on sekiz yaşının altında e, onun önerileriyle birlikte belki işte bir beslenme programı, diyetisyenle birlikte belki bir psikolojik destek, e, bu şekilde ilerlemesini öneririm.
Evet.
Halil, Amerika'da çocuklarda başladı diye duymuştum on sekiz yaş altında
Tabii ki. Tabii.
Ameliyat mı, obezite mi?
cerrahi. Evet evet, obezite
Tabii tabii.
Ameliyat.
cerrahisi. Tabii tabii.
Tabii.
Ee,
E, tabii tabii.
Onaylandı galiba, değil mi?
Yani adolesan bariyatrik cerrahi dediğimiz bir kavram var zaten on sekiz yaşın altında.
Hmm.
Çünkü aslında genç nesilde, yani teenage dediğimiz grupta ciddi bir kilo artışı var. İşte hepimizin, benim de kızım var.
Çok var.
E, bazen engel olamıyorsunuz. E, bir de kalorili diyet de çok yüksek.
Doğru.
Hani her yerde satılıyor. E, ve çok yüksek e, kilo alanlarda tabii o zaman seçim kriterleri birazcık daha derinleşiyor.
Hmm.
Burada çocuk endokrinoloğu, çocuk psikoloğu, bir de anne babanın tabii ki onayı gerekiyor.
Tabii.
Yani bunu çok iyi değerlendirmek lazım.
Hmm.
Oradaki temel sıkıntımız şu, e, gençlerin kurallara uyumu daha zor. Dolayısıyla da ameliyat sonrası ki erişkinler bile uyumakta zorlanırken e, çocukların e, buna uymaları birazcık daha zor olabiliyor.
Doğru, doğru. Çok doğru seçim yapmak lazım.
Evet, çok ince bir seçim yapmak lazım burada.
Evet.